Varsa! İşte, işte kölenizim artık. Yılların ve acıların altında ezilmiş zavallı bir ihtiyarım. Ah, çaresiz bir ihtiyar. Ah!
Oğlum! Oğlum!
Ama yine de koridorda yandaşlı değil dostum demekten kendimi alamıyorum. O uğursuz kızlarımla birlik oluyorsunuz. Bu yaşlı başa, ağarmış saçlara göklerden savaşçılar gönderiyorsunuz. Ayıp, utanın!
Kim olacak? Saygıdeğer birinin buyruğu. Yani bir akıllı bir kaçıncı.
He. He.
Lordum, ne işiniz var burada? Karanlığı seven yaratıklar bile kaçar böyle gecelerden.
Öyleyse üstümüzde bu korkunç velveleyi koparan yüce tanrılar yasalarını çiğneyenleri bir bir ortaya çıkarsınlar. Titreyin ey suçları gizli kalan, adaletin şamarından kaçan sefiller! Saklanın ey kanlı eller, yemininden dönenler, erdemli gibi gözüküp akrabalarıyla çiftleşen düzenciler! Korkudan parça parça olun ey gizli kapaklı düzenlerle, iki yüzlülükle insan canına kastedenler! Siz ey ruhların arkasında saklanan suçlar, sizi sarmalayan duvarları yıkıp ortaya çıkın! Af dileyin size hesap sormaya gelen bu korku verici yargıçlardan! Yo, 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 yo. Ben suçlu değilim yo. Ben suçlu değilim. Ben davacı. Ben davacı.
Lordum, lordum, az ileride bir kulübe görmüştüm. Hiç olmazsa sizi fırtınadan korur.
Gidelim.
Biraz dinlenirsiniz orada.
Gidelim.
Bu taraftan efendim, beni takip edin.
Götürün beni buradan. Gidelim. Gidelim, götürün beni buradan.
Yazık Edmund, yazık. İnsanlıkla bağdaşmayan bu gibi hareketlerden hiç hoşlanmıyorum. Krala merhametli davranmak istediğimden izinlerini istedim. Kendi evimde dilediğimce davranmamı yasakladılar. Ona yardım etmeyeceksin ve onun adını anmayacaksın. Hiçbir şekilde aracı olmayacaksın. Aksi takdirde senden sonsuza kadar yüz çeviririz diye beni tehdit ettiler.
Acımasız, insanlığa yakışmayan bir hareket doğrusu.
Neyse, sen dilini tut yeter. Albany ve Cornwall'ın araları iyice açıldı. Her şeyden de önemlisi dün gece bir mektup aldım. Söz etmesi bile tehlikeli. Onu çalışma odama kilitledim. Krallığın uğradığı haksızlıkların intikamı sonuna kadar alınacak. Ordunun bir kısmı karaya ayak